Hayatta karşımıza her türlü insan çıkar. Kimileri bize ilham verir, güçlendirir ve destek olur. Ama bazıları vardır ki içten içe zarar verir, çıkarlarını ön planda tutar ve biz farkına bile varmadan enerjimizi tüketir. İşte bu yüzden kötü insanları erken fark edebilmek, hayatımızı korumak adına en önemli becerilerden biridir. Belki de defalarca iyi niyetinin suistimal edildiğini hissettin. Belki birine güvenip hayal kırıklığına uğradın. Belki de bazı insanların seni nasıl manipüle ettiğini ancak çok geç fark ettin. Ama artık bunların önüne geçme zamanı geldi. Çünkü kötü insanlar her zaman düşündüğün kadar açık ve net olmazlar. Bazıları tatlı dille, bazıları mağdur rolüyle, bazıları ise güçlü görünerek seni etkisi altına almaya çalışır. Ancak her ne kadar saklanmaya çalışsalar da karakterlerini ele veren işaretler her zaman vardır. Ve bu işaretleri fark ettiğinde zarardan kurtulmak için gerekli adımları atabilirsin. Bu videoda kötü niyetli insanları tanıyabilmen ve onlardan kendini koruyabilmen için dikkat etmen gereken işaretleri ve davranış kalıplarını derinlemesine inceleyeceğiz. Amacımız paranoyak olmanı sağlamak değil, bilinçli ve güçlü bir birey olman için sana rehberlik etmek. Unutma, yanlış insanlarla zaman kaybetmek seni sadece tüketir ve potansiyelinden uzaklaştırır. Eğer hayatında yanlış insanlara fazla yer verdiğini düşünüyor, onlardan nasıl korunman gerektiğini öğrenmek istiyorsan bu video tam sana göre. Şimdi derin bir nefes al ve etrafındaki insanları analiz etmeye hazır ol. Çünkü birazdan paylaşacağımız bilgiler hayatını kökten değiştirebilir. İlk olarak sürekli manipüle eden insanlar. Kötü insanlar seni yönlendirmek ve kendi çıkarları için kullanmak konusunda ustadır. Bunu bazen açıkça yaparlar, bazen ise farkında bile olmadan seni yavaş yavaş kontrol altına alırlar. Seni duygusal olarak baskı altına alırlar, suçluluk hissettirirler ve bazen farkına bile varmadan senin kararlarını etkilerler. Bir bakmışsın ki hayatındaki önemli seçimleri kendi isteğinle değil, onların yönlendirmesiyle yapmışsın. Eğer birisi sürekli olarak seni istediği yöne çekmeye çalışıyorsa, senin yerine kararlar alıyorsa ve kendi çıkarları için seni kullanıyorsa dikkatli olmalısın.
Bu tarz insanlar genellikle seni zayıf noktalarından vurur. Senin korkularını, güvensizliklerini veya hayallerini kullanarak seni yönlendirirler. İlk başta sana yardım ediyor gibi görünseler de zamanla fark edersin ki aslında seni kendi çıkarları için manipüle ediyorlar. İkinci olarak sürekli mağdur rolüne bürünürler. Kötü niyetli insanlar çoğu zaman kendilerini mağdur gibi göstererek başkalarının merhametini kazanmaya çalışır. Sürekli hayatlarında bir dram vardır ve her şeyin kötü gitmesinden başkalarını sorumlu tutarlar. Onlar için hiçbir şey kendi hataları değildir. Hep bir başkası suçludur. İşleri kötü giderse patronları kötüdür. İlişkileri bozulursa partnerleri suçludur. Onlara yardım etmeye çalıştığında ise fark edersin ki asla düzelmezler. Çünkü amaçları düzelmek değil, seni duygusal olarak sömürmektir. Bu tarz insanlar senin iyi niyetini suistimal eder. Onlara yardım ettikçe daha fazlasını isterler. Ama bir gün sen onlardan yardım istediğinde bir anda ortadan kaybolurlar. İşte o zaman anlarsın ki onlar sadece seni kullanmışlar. Üçüncü, başkaları hakkında sürekli konuşurlar dedikodu, kötü insanların en büyük silahlarından biridir. Eğer bir kişi sürekli başkalarını kötüleyerek vakit geçiriyorsa, bil ki senin hakkında da aynı şeyleri yapıyordur. Gerçekten güçlü ve iyi insanlar, başkalarının arkasından konuşmak yerine doğrudan iletişim kurar. Ama kötü insanlar birini yere düşürerek kendilerini yükseltmeye çalışır. Eğer çevrende sürekli başkalarının hayatlarını yargılayan, eleştiren ve küçük düşüren biri varsa ondan uzak durmalısın. Çünkü günün birinde sen de onun hedefi olabilirsin. Dördüncü olarak kendi hatalarını asla kabul etmezler. Kötü niyetli insanlar asla kendilerini suçlu hissetmezler. Hata yaptıklarında bile suçu başkalarına atarlar. Eleştiriyi asla kabul etmezler ve hatalarını düzeltmek yerine kendilerini haklı çıkarmaya çalışırlar. Eğer bir insan ne olursa olsun sorumluluk almıyorsa ondan uzak durmak en iyisidir. Çünkü bu insanlar çevrelerindeki herkesi suçlayarak hayatlarını sürdüren bireylerdir. Zamanla fark edersin ki onlarla herhangi bir şey paylaşmak ya da bir konuda tartışmak tamamen zaman kaybıdır. Beşinci olarak çıkarları için yakınlık kurarlar. Gerçek dostluk menfaat üzerine kurulmaz. Ama bazı insanlar yalnızca bir şeyler elde etmek için sana yakın davranır. İşleri düştüğünde seni ararlar, yardım isterler ama sen onlara ihtiyaç duyduğunda ortada olmazlar.
Bu tür insanlar sadece kendi çıkarlarını düşünür. Seni bir araç olarak görürler. Eğer birisi yalnızca işine geldiğinde seninle ilgileniyorsa o kişi gerçekten dostun değildir. Bu tür insanlara karşı dikkatli olmalı ve onları hayatından çıkarmalısın. Altıncı olarak senin başarını küçümserler ve aşağı çekerler. Kötü insanlar başkalarının başarısını kabullenemez. Eğer hayatında biri seni sürekli küçümsüyor, moralini bozuyor ve ilerlemeni engellemeye çalışıyorsa bu kişinin iyi niyetli olmadığını anlamalısın. Gerçek dostlar seni motive eder, destekler ve gelişimini görmekten mutlu olurlar. Ama kötü insanlar senin yükselmene tahammül edemez. Senin başarını küçümseyerek seni kendileriyle aynı seviyeye çekmeye çalışırlar. Yedinci olarak sürekli yalan söylerler. Bir insanı gerçekten tanımak istiyorsan, söyledikleri ile yaptıkları arasındaki farkı gözlemlemelisin. Kötü niyetli insanlar yalan söylemeyi bir alışkanlık haline getirmiştir. Küçük ya da büyük fark etmez. Yalan onlar için bir araçtır. Eğer birisi sana sürekli çelişkili şeyler söylüyorsa ve güvenini sarsıyorsa ona karşı mesafeni korumalısın. Çünkü güven bir kez sarsıldığında bir daha kolay kolay düzelmez. Son olarak size vereceğim tavsiye, kendini koru ve hayatında doğru insanlara yer aç. Hayatını daha iyi hale getirmek için kötü insanları fark etmeyi öğrenmek zorundasın. Onları fark ettiğinde enerjini boşa harcamamak için mesafeni koymalısın. Unutma, hayatın boyunca karşılaşacağın insanlar ya seni güçlendirecek ya da zayıflatacak. Senin görevin doğru insanları seçmek ve hayatına zarar verenleri geride bırakmak. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hayatındaki insanlar gerçekten senin iyiliğini mi istiyor yoksa seni kullanmak mı? Eğer bu soruya dürüstçe cevap verirsen kimlerle yoluna devam etmen gerektiğini çok daha iyi anlayacaksın.